Ayakta çizmemiz, elimizde sopamız, arkada kantarımız, kantarımızın üzerinde güzel bir hayvanımız. Yine rota yem tartım videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni almış olduğumuz hayvanların ilk tartımını yapıyoruz. İlk tartımından son güne kadar, yani besi başından besi sonuna kadar bu hayvanlarımızı aylık olarak tartıyoruz. Aylık almış oldukları kiloları da sizlerle paylaşıyoruz. Arpa, rota yem ve saman besisiyle hayvanlarımıza aldırmış olduğumuz kiloları sizlere gösteriyoruz. Rota yem kullanarak siz de bu işten güzel paralar kazanın diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu hayvanlarımızı yeni aldık. İlk tartımlarını yapıyoruz. Besiye yeni girdi. Besiye girdiklerinde bu hayvanlarımızın paraziter uygulamalarını yaptık. 21 gün sonra paraziter uygulamalarını tekrar yapacağız. Şu an itibariyle 4 kilo tahıl veriyoruz bu hayvanlarımıza. 600 gram rota yem veriyoruz. Tahıl derken 3,5 kilo arpa fileke veriyoruz. Yarım kilo mısır fileke veriyoruz. 600 gram rota yem veriyoruz. 2-2,5 kilo da sap saman veriyoruz. Bu söylediklerim günlük. Hayvanımızın bugünkü kilosu 314 kilo. Bugün itibariyle 314 kilo. Bakalım önümüzdeki ay bu hayvanımız kaç kilo almış olacak? Arpa, rota yem ve saman besisiyle sizlere kazandırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar merhaba. Bir aylık süremiz doldu. Yani bir ay bu hayvanımıza baktık. Bakalım bu ay kaç kilo almış? Bir ay içerisinde ne kadar kilo almış? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Arpa, rota yem ve samanla hayvanlarınıza yüksek kilo aldırmak istiyorsanız, besiden daha erken çıkartmak istiyorsanız mutlaka bu yemi denemelisiniz. Yani tahıllarla, fenni yem olmadan, tahıllarla az bir miktarda rota yem vererek hayvanlarınıza çok yüksek kilolar aldırabilirsiniz. Bunu mutlaka deneyin, dediğimizi göreceksiniz. Bir daha da başka bir yeme, fenni yeme kesinlikle almadan besinize devam edip bu işten güzel paralar kazanacaksınız. Geçen ay 314 kiloydu. Bu ay itibariyle arkadaşlar hemen bir bakalım kaç kilo. Bu ay itibariyle 378 kilo. 378 eksi 314 dediğimizde 64 kilo almış bu ay içerisinde bu hayvanımız. Bölü 30 dediğimizde, yani günlüğe vurduğumuzda 2 kilo 133 gram alarak besine devam etmiş. Çok da güzel kilo almış. Bu besiyi doğru bir şekilde, bilinçli bir şekilde yapmak istiyorum. Aylık hayvanlarımıza yüksek canlı kilolar aldırmak istiyorum. Besiden daha erken mal çıkartmak istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka rota yemi denesinler.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.